Hanımlar beyler, yeni bir bölüm hepiniz hoş geldiniz. sekizinci bölümdeyiz ve şu, kısaca şu bilgiyi vermek istiyorum. Siz daha ikinci videoyu izlediğiniz sırada ben sekizinci bölümü çektim. Çekiyorum daha doğrusu. O yüzden istekleriniz, yazdığınız yorumlar vesaire geç görüyorum, geç geliyor. Çünkü atıyorum ikinci bölümün yorumuna yaptığınız şeyleri ben sekizinci dokuzuncu bölümde yapıyorum demek oluyor bu. Yani siz geriden geliyorsunuz. Ben boş bulduğum zaman içerisinde işimin yoğunluğundan dolayı boş günümde tak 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 hepsini çekmeye çalışıyorum. Ve aynı zamanda videoya başlamadan önce beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı ve katıl üyesi olmayı unutmamanızı diliyorum. Şimdi bugün sanayi bölgesini bitirdik. Aslında bitirmedik. Yarım yamalak bir iş var orada. Ama asıl mevzumuz Milli Park olacak. Sol üst köşede gördüğünüz göletin orada kocaman bir kare alan var. Bu kare alana Milli Park yapacağız. Onun dışında Milli Park'ı yaptıktan sonra zamanımız yeterse de burada şehir genişletmesi ve sanayi bölgesine devam edeceğiz. Şimdi buraya neler yapacağız? Buraya kocaman parklar yapacağız. İnsanların yürümesine olanak sağlayacak yerler yapacağız. Spor alanları olacak, kaykay alanları olacak vesaire vesaire vesaire. Her şey olacak. Onun öncesinde şuradan yirmi iki tane puanımız birikmiş. Ben şunu almak istiyorum artık. Çünkü bundan da yapacağız. Tourist Attraction, Attraction'da aldım. Bunu da yapacağız. Onun dışında şöyle bir bakalım. Subway'imizi alabiliriz. Buraya metro ile bir ulaşım sağlayabiliriz. Ama şu an için yapmayacağım. Telekom'da şu an yapacağım bir şey yok. Welfare Office, yani kötü gelirli insanlara bir şeyler oluyor. Police Headquarter, Fire Station şu an için ihtiyacımız yok. Üniversiteyi şimdilik bir alalım. Garbage'da bir şey yok. Hospital şu an gerek yok. Enerji kısmında jeotermal power plant yapabiliriz ya da solardan gideceğim ben. Direkt güneş enerjisi gibi düşünün. Burada hmm, an, o automated da varmış. Yok tamam, bunlara gerek yok. Şu an dört tane kalsın. Şimdi neden bu spor alanını aldım, büyük spor alanlarını? Çünkü aynı zamanda burada da var ama of sekiz yüz bin water park. Çünkü burada buraya koyacağım bunları. Hepsinden kullanacağız. Atıyorum burada beyzbol sahası falan var. Bunları yapacağız. Spor field var. Bunları yapacağız. Şimdi geliyoruz. Şimdi seni bir yıkalım. Bunlara ihtiyacımız olacak tabii ki. Burada taksi durağımız da var. Aynı zamanda tramvay durağımız da var. Burada tramvayla çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabilecekler buraya. Şimdi buranın ilk önce bir ana yol şeyi olacak. İstediğimiz şeyleri koyalım. Ondan sonra bunlara yol çekelim. Ondan sonra aynı zamanda insanların yürüyeceği yere yapalım. Bir, bir tane soccer field yapacağım buraya. Bu soccer field'ı böyle şu kısma yapacağım. Şurada göletin yanında bir alan olacak. Onun dışında beyzbol oynayabilecekleri bir yer olacak. Beyzbolu biraz daha dış tarafa şöyle koyuyorum. Şöyle bir beyzbol sahası. Bir tane daha koyacağım. Burada basketball center diye bir şey var. Bu basket center'ı şu kısma şöyle bir, iki olacak şekilde koyuyorum. dört tane basket sahamız olacak. Devam ediyorum. Burada bir community pool var. Havuz var. Havuza gerek yok. Amerikan futbol sahası var. Amerikan futbol sahasını koymayacağım çünkü gereksiz olur. Onun dışında buraya iki tane koysak koymayalım. Şimdi normal parklara bakalım. Burada normal basket sahalarımız vesaire var.
Burada hani tekli basket sahalarımızın da olması mantıklı. Şöyle bir çevirelim burayı. Burayı ana yolları şuradan baz alarak çektiğimizde yaparız bunları. Burada normal büyük parklarımız var. Bu büyük parkın bu yola da bağlantısı olması lazım. O yüzden iç kısma doğru yapıyorum. Dur, bunları yapacağız. Şimdi ilk olarak şu büyükleri birbirine bağlayayım. Toprak yolla mı yapalım, alley ile mi? Alley ile yapalım. Biraz daha şeye yakın dursun. Neye yakın dursun? Yayaların yürüdüğü yola renk olarak yakın dursun. Şuradan bir yol aldım. Bu böyle dümdüz bir gelsin bakalım. Şöyle dümdüz gelsin. Sonra buradan şu şekilde şuraya bağlansın. Tamam. Sen bir dur şimdi burada. Bu geldi. Buraya bağlandı. Buradan düz aşağıya doğru bir yol çekiyorum. doksan derece değil mi? doksan derece. Tamam. Böyle bir yolum var. Şuradan bir yol çekeceğim. Burada kıvrık bir şekilde gelsin. Şuradan kıvrılıyor. Hmm. Kıvrık bir şekilde gelmesi çok da hoşuma gitmedi. Çünkü bazı şeyler yapacağız ya, kıvrık gelmemesi lazım. Şuradan şöyle geniş bir şekilde bunu alabilirim. Buradan böyle düz geldi diyelim. Çünkü bir yapı yaparsak buraya düz gelmesini istiyorum. Sonra buradan buraya geldi. Yine yapı yaparsak düz gelmesini istiyorum. Ve buraya bağlandı. Böyle bir yol alanımız var. Bu yol alanı buraya kadar olmayacak. Şuradan da çıkacak. Çünkü buraya da bir yapı yapacağız. Buradan böyle gelsin. Bu da şöyle çapraz gitsin. Burada dursun. Şuraya hatta ufak bir göbek, çim göbeği atabiliriz. Tamam. Arabayla geçirebilecekleri yollar bunlar olacak. Ardından tekrardan buraya geldim. bir, iki, üç tane bundan atıyorum. Bir tane büyük bir park atacağım. Onun devamında şu geçiş kısmı güzel olduğu için bu parktan yapıyorum. Sonracıma pasajı gerek yok pasaja. Şimdi şunlardan alacağım tenis kortundan. Burada aynı şekilde zamanda şurada iki tane tenis kortum var. Tek başına basket alanım var şurada. İki tane. Bu alanı çok doldurmayacağım ekstra olarak. Çünkü bu turist kısmındaki yerler var ya şunlar. Bunlardan da koyarız bunlara. Gerçi bunlar Observation Tower, Medieval Castle falan. Lan bak bir tane daha Medieval Castle geldi. O dört milyon sekiz yüz bin oğlum bu. Şimdi şöyle buranın yollarını çekelim. Buranın yollarını çektikten sonra ekstra neleri doldurabiliriz bakacağız. Burası böyle karma karışık çekeceğim bu arada. Buradan gelecek. Bu buraya bağlanacak. Buradan bir yol gelecek. Şurada şey olmasın. Bir buraya bağlanacak. Bir tane de buraya bağlanacak. Buradan bir yol gelip buraya bağlanacak. Sen geldin. Böyle devam ediyorsun. Şuradan şuraya bağlandın. Sen buradan geldin. Bir şuraya bağlandın. Buradan da şuraya bağlandın. Bu buradan şöyle bir U yapıp buraya bağlanacak. Buradan gelecek, buraya bağlanacak. Sen buradan ufak bir şekilde geldin. Şuradan süzüle süzüle tekrar bu alanı gezerek, bu, sen bu alanı gezerek buraya bağlan. Sen bu alanı gezmeye devam et. İnsanlar bu göletin kenarından gezecekler yürüyerek. Şöyle geldin, buraya bağlandın.
Sen de buradan buraya bağlandın. Sen buradan buraya bir yol çıkardın. Sen şöyle devam edeceksin. Ba- basket kortların oraya mı doğru gitsin? Yok, buradan buraya devam etsin. Buradan buraya devam etsin. Sen buradan geldin. Şu açıyla buraya bağlandın. Burada da bir tane şuraya dönüşün var. Sen buradan iç kısımdan girip buraya bağlandın. Biraz yol ağı olmasını istiyorum burada bu arada. İnsanların her yere yürüyebileceği bir alan olmasını istiyorum. Sen buradan buraya bağlandın. Başka ne yapabiliriz? Şuradan şu alana bir bağlantı koyabilirim. Şu an okey. Şu iç kısım iyice dolu gözüktü. Evet. Şurada da insanlar tabii tramvay durağında inecek ya. Buradan direkt olarak bir bağlantı çıkarabilirim buraya. Şöyle yapalım. Hop, sorry. Şu kısma bir giriş yapabilirim. Buradan da yine aynı şekilde geldi. Buradan şuraya bağlandı. O yol gitti, farkındayım. Şöyle bir giriş. Şuraya bir sil. Tamam. Bu böyle bağlandı buraya. Dış kısımdan da bir bağlantı kurduk. İnsanlar buradan girsin işte. Burada da bir yaya geçidi var. Buradan geçip bu tarafa girsinler. Tam burası bayağı güzel bir park alanı oldu. Hiçbir yerde olmayan park burada var. İnsanları çeker diye tahmin ediyorum. Şimdilik burası böyle kalsın. Buraya ekstra yapılar koyacağım ama buraya unique yap- yapılar istiyorum koymayı. Şimdi geldik bu tarafa. Zaten ev ihtiyacımız var. Burası al, burası tamamen orta yüksekte apartman bölgesi ve büyük şu gökdelenlerden olacak. İç kısımda gökdelen yapsak, dış tarafı daha küçük bir yapı yapsak nasıl olur? Şurası bir park bölgesi olacak. Zaten büyük bir alanımız var. Aa, şunu unuttuk biz bu arada. Bunu alacağım ve buraya koyacağım. Sonracığıma tren raylarımı alıyorum. Bu içeriden geçecek, iç kısımdan gelecek. O yüzden bu kısma bir aslında yapı yapmayacağız gibi düşünebilirsiniz. Bir şey yapmayacağız buraya. Burası da bir park olabilir. Yanından tren yolu geçen bir park olabilir. Şimdi burada hmm, bir dakika, çok alçak olmadı bu. Üstten mi alttan mı ya? Üstten geçirelim de biraz yoğun gözüksün mekan. Şuradan şu ilk yolu şuradan yapacağım. Kaç? on metre mi? Biz ne, beşte mi karar kılmıştık? beşte karar kılmıştık. beş olmuyor demek ki. on yapalım. Tamam, onda okeyiz. Aa, okey, olmuş zaten bunun mevzusu. Şimdi burada tekrar sıfıra doğru indiriyorum. Şöyle uzatıyorum. Buradan gelecek. Burası da felaket bir bağlan, bağlantı bölgesi oldu bu arada. Oraya bir bağlantı daha, tren yolunu geçirecektim oradan ama orası zaten kötü bir bağlantı bölgesi. O yüzden bunu aşağıya indirmeyeceğim. Tık tık on metreye tekrar ayarlıyorum. Aynen. Bu buradan gelecek. Direkt olarak yukarıdan sırıtmadı da çok fazla görüntüsü. Tekrar bunu aldım. Şu bağlantı noktasını alıyorum. İndirmedik ki hiç. Şöyle bir tık tık geri indirdim. Şöyle birbirine bağlıyorum. Tamamdır. Buradan yumuşak bir geçişle yukarı çıkıyoruz. Şu yolun üstünden atlıyoruz. Bu yolun üstünden atlıyoruz. Ve tekrar şu alana giriş sağlayacak. Bunu tekrar aldım. Bu zaten otomatik olarak aşağı inecek şimdi. Şuradan geniş bir açıyla döndürüp Şuraya bağlayacağım. Tamam. Tren istasyonu da artık tren istasyonu değil, kargo tren istasyonunun bağlantısını yaptık. Yine buradan şehrin iç kısmından gidecek. Bunu değiştirmeyeceğim. Çünkü şu görsel hoşuma gitti benim açıkçası. Buraya bir park yapacağız. Buraya bir park yapacağız. İki tane büyük park alanımız olacak orada. Buraya bir yapı yapmayacağız. Şunun yerini değiştireceğim. Şunu şuraya alıyorum. Bunu siliyorum. Çünkü buraya devam ettireceğiz. Şunu da şimdilik siliyorum. Geldik buraya. Buraya şu yapılardan yapacağız. Hatta şu dış kısma daha büyüklerinden yapabilirim. Çünkü zaten istek var şu anda. Şöyle altıya altı büyük binalar ve Amerikan tipi istiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört şeklinde. Şöyle uzun yapı gibi düşün. Şu dış kısım uzunlardan oluşacak. Şu içe doğru küçülecek. Hatta şu iç kısmı daha direkt küçük yapabiliriz. Yani şu yolun, ana yolun alt kısmını küçüklerden oluşturabiliriz. Bu arada bunun isteği bittiği için yap, daha fazla yapmayacağım. Şu kısma gelelim. Ortanca binalarımızdan alacağız. Bunun ikisi de sığar mı buraya? İkilik sığmıyor. Hmm, ikilik sığmıyor. O zaman ana cadde üzerine yapmayacağım. Oraya farklı planlarım var. Buraya şimdilik şunlardan şöyle şöyle dizelim. Tamam. Şöyle dizdim. Burada yürüyüş alanı ve ufak aa, şey vardı ya, şundan yapabiliriz. Bypass olandan. Bypass mıydı o? Hmm, sığmıyor ki. O zaman şöyle yapacağız. Burada yolumu aldım. Şimdi snap'i kapatıyorum. Şöyle insanların zigzag çizerek yürüyebileceği bir alan yapıyorum buraya. Şöyle bir alan. <laughs> Yılan gibi süzülebilirler burada. Şimdi buranın da isteği kalmadı. Şimdi normal evleri yapacağım. Normal evleri klasik bundan yapıyoruz. Şimdi burada ne var? Bunun büyütmesi arkaya doğru muydu, yanlara doğru muydu? Kendi içerisinde. Yani buraya bir şey yapabiliriz ama buraya park yapacağım. Burada parkım yok çünkü. Şu kısma geldik. Dur normal. Şuraya alışveriş alanı yapalım. Şöyle yapacağım. bir, iki, üç. Şuralara yap. Buralara normal evlerim gelecek. Burada alışveriş alanım olacak. Şuraya altıda beş komple yap. Ama bak seni döverim. beşte beş şu alanda şöyle yapalım. Tık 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 tık. Şuraya dört gelecek. Oğlum dört beşin yok mu senin? Şöyle. Tamam. Burası da, burada da insanlar yürüyebilecek. Tamam. Ne sorun veriyorsun lan? Not enough customers. Oğlum daha dur. Daha yeni kuruldun. Birkaç ay bekleydin be abi, ben zarar ediyorum derdin sonra. Şurayı da büyük binalardan yapacağım. Zaten isteğimiz tekrardan açılmış. Şöyle ortanca binaların altıda altısını yapacağım. Şöyle bir, iki, şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle kalsın. Buraya yol yapacağım. Mesela başlangıçta böyle insanlara daha önem gösterseydik iyi olurdu da başta çok tınlamadık insanları. Şöyle bu yola doğru girsin. Şimdi tekrar bu snap'i açalım artık. İlk yolu yaptık. Buradan buraya bağlanacak. Buradan buraya bağlanacak. Şuradan da gelsin bir yol. Şöyle düz geldi.
Şimdi buradan buraya U dönüşü gibi kıvrılsın. Buradan da buraya kıvrılsın. Tamam. Burada da böyle aradan yürüyebilecekleri bir yol var. Çok fazla sıkış tıkış yapmayacağım. Şöyle bir alanım var burada da. Buraya ne yapabiliriz? Buraya commercial zone yapabiliriz. Alışveriş alanı yapalım buraya. Motel. Buralarda motellerim var. Bir tane motel yapalım. Kalsınlar burada. Şimdi beşe beş. Şöyle gel. Burada dörde ineceğiz. Ama şuradan dörde ineceğiz. Ya gerçekten yok mu ya? dörde dört yerden. Buralar gas station. Sadece gas station istemiyorum. İki tane yan yana olabilir ama benzin istasyonu daha fazlası zarar. üçe üçe inelim. Burada bir, burada bir olacak. Burada da bir tane, burada da bir tane, bir tane de burada olacak. Tamam. Şöyle bir alan. Şimdi burayı da şöyle oradaki çim yüzeyi gördüğünüz gibi kararttık. Burayı da aynısını yapacağım. Orada çok çim görmek istemiyorum. Dediğim gibi aralarda bu tarz yerlerde işte alışveriş alanlarıdır vesaire, bunları görmek çok hoşuma gitmiyor. Keza bak burada arada mesela çim var. Bu çimleri ya bir şeyler yaparak dolduracağız, yani ekstra bir çim yaparak şöyle göstereyim. Atıyorum şöyle mesela. Şuradan şunlardan yapacağız. Sonra bir tane de bundan ekleriz. Şöyle. İlk başta ufaklardan bir yapayım. Hop, autosave aldı. Şunları ekleyelim. Orayı betonlaştırmayı istemedim. Şu an o yüzden bu şekilde gideceğim. Şöyle bir dolu gözüküyor zaten. Çok da yoğunlaştırmayacağım. Tek tük. Şöyle mesela uzaktan baktığımız zaman burası daha iyi görünüyor artık. Hani şey görmektense bak mesela yayasın gibi düşün. Buralarda ağaç görüyorsun. Oh ne biçim yürüdünüz lan. Ne güzel yürüdünüz lan öyle siz. <laughs> Şimdi bu kısmı da bir yapalım. Kalabalık yani duraklar falan, yaya yolları. Şurada üst üste bindi. Şurayı da aynı şekilde dolduracağım. Şöyle gelsin. Gel abicim. Şuradan ufak tefek ağaçlarla devam ediyorum. Şimdi büyük baba ağacımı alalım. Şöyle görseli normal boş kalmasından çok daha iyi. Benim görüşüm bu yönde. Böyle kalsın. Şimdi bu tarafı da var bu işin. Şöyle ilk önce ufaktan alıyorum. Açık renklilerden de alalım. Renk farkı olsun. Okeydir. Böyle iyi. Burayı kullanıyor musunuz arkadaşlar? Kullanıyorlar. Güzel. Hı. İnsan var. Peki buraya gelen giden var mı? Var. Bak burada insanlar var. Güzel, aktif olarak şunların dışında aktif olarak insanlar var. Peki bizim bu alanımızı kullanıyor musunuz? Güzel. Bak insanlar geliyor burada. Parkın içindeler. Şuralardan yürüyüş yapıldığını görmek istiyorum. Şu an çok aktif değil buralar. Ya aktif olmasının bir sebebi de burası zaten uzak olduğu için bölgeye. Ama ne olursa olsun bu duracak burada. Hatta burayı büyüteceğiz. Genişleteceğiz. Şimdi burası yine bir yoğunluk. Bu sanayiden gelen bir yoğunluk. Olsun sanayiden. Aa, burada kaza olmuş. Ya zaten trafik var. Yani akmayan yolda. Baba baba lan ne biçim geliyor manyak. Hop hop oğlum. Şuraya bir koni moni koysaydın oğlum ya. Neyse. Oo, trafik yoğunluğuna bak. Felaket burası. Şurada çok fazla bir anda ev yaptık ya. O yüzden doğal olarak insanlar gelmeye başladı ama sıkıntı yok. O trafik bizi çok da ilgilendirmiyor.
Şimdi bir şu evlerden daha isteğimiz var. Normal evimi alıyorum. altıda altı büyük ev istiyorum. Şuradan bir, iki, sen gel. Şöyle bir tane daha bundan koyayım şöyle. Şimdi buraya şöyle küçük, bu yok. Bu var mı? beşte beş var. Şöyle bir, iki tane şey gibi. Blok gibi bunlar. Şöyle bir ev. Şöyle olsun. Okey. Şu iki kareyi de bundan yapacağım. Sonra düzelteceğim. Hop, autosave geldi. Buraları yine şu ufak binalardan yapacağız. Cenaze aracı istiyorsun. Bir şu insanların bir sorunlarına bakayım. Şimdi eğitime baktığım zaman artık yine ilkokul. Çok istiyoruz arkadaşlar ilkokulu. Şuraya bir ilkokul yapacağım. Da şu kısma bir ilkokul yapacağım. Orası da şöyle çift kare dursun. Çok yoğunlaştırmayacağım gökdelen bölgesini. Fransız, Japon Elementary School var. Düz Elementary School var. Tam oturuyor. Tamam, bundan yapacağım. bin kişilik bir kapasitesi var. Şunun burası bölgeye dahil mi? Dahil. Şunu şuradan uzatacağım. Çünkü buraya birazdan ev yapacağız. Şurası bölgeye dahil değil. Zaten buraya bir şey yap yapmayacağız dedik. Her yer bölgeye dahil. Tamam. Şimdi bu Elementary School'da şimdi dur şöyle bakacağım. Şimdi bu bu alanı kapsıyordu. Başka bir Elementary School'umuz var mı ki bizim? Şurada High School var. Burada Elementary School var. Ha, dur bakayım. Burada Elementary School var. Şurası bu iki bölgeyi alsın. Tamam mı? Burası bu iki bölgeyi alsın. Hatta şurayı da alsın. Kenti de alsın. Burası da şu iki tarafı alsın sadece. Burayı büyüteceğiz. Playground. Tamam, bundan yapalım. Klinik yapalım çocuklar için. Bir de şöyle oyun alanı patlattık mı tertemiz olur. Başka yapabiliyor muyuz? Ha, burada klinik iki kez o Bix'te olduk. Klinik iki tane yapabiliyoruz şöyle. Görsel olarak güzel olur. bin beş yüz kişiye çıktı. Elementary School kısmına tekrar bakıyorum. Hala kötü durumda bu arada. Bir adet daha yapacağım. O bir adedi de şuraya yapalım. Yolun diğer tarafında olmuş gibi olsun. Aynen. Şuradan. Bunu hangisini yapalım? Bunlar High School, City, City Elementary School yapalım buraya. Ama ben sevmiyorum öyle. Bunu yaptık. Bunun extension'ı yok. Güzel. Tamam. Bu da bir, iki yoğunluklu şu dört bölgeye versin sadece. Burası da artacak zaten. Diğer taraftan bakıyorum. Şimdi kalsın bu Elementary School. High School'umuz güzel, kolej güzel, üniversite yok. Üniversite yapacağız. iki milyon para olmuş oğlum. Oha. University nerede üniversite? Üniversite burada bir tane var. Burada bir tane var.
Japon üniversitesi var, kolej var. Buraya bir adet üniversite yapacağım. Bu bölgede üniversite olacak. Şu bölge üniversite yapalım. Bu alanda ya bu şehir kısmımız bu kadar olduğu için hani ikinci şehre geçmeden önce şu kadarlık bir alanda yapı yapacağız. O yüzden biraz iç içe olacak. Sana ne oldu? Pathfinding fail oldu. Pathfinding fail oldu. <gasps> Şaka şaka, o kadar da korkmadım da. Burada otobüs hattı var. Değil mi? Hmm, otobüs hatlarımız mı gitti lan? Dur. Göster bize şu otobüs hatlarını. Kanki. Buradan burada bir otobüs hattı varmış. O zaman bunu buraya çekiyorum. Şunu alıyorum buradan. Buraya ekliyorum. Tamam. Şimdi al sana üniversite geliyor. Şehrimizin ilk üniversitesini bu kısma yapıyorum. Tabii ki böyle kalmayacak bu. Şöyle üniversite, üniversite parkı var. Onu şuraya doğru yerleştiriyorum. Fazlalığımızı da atalım. Library'e paramız yetmedi. Buraya bir tane inşallah sığar. İnşallah. Heh. Ulan cuk oturdu bir de. Amerikan futbol sahası yapıyorum. Şimdilik burası böyle kalsın. Buranın genişletmesine devam edeceğiz. Eğitim şart arkadaşlar. Eğitim şart. Burada bir kaza olmuş. Bayağı da büyük. dört tane, beş tane aracın karıştığı bir kaza olmuş burada. Şu yolda da yapmazsın kaza ya. Sonracığıma şuraya geldik. Şimdi burada şunu bir kapat. Şöyle şuradan gelsin. Bu tek gelmiyor mu oğlum? Şöyle bir, iki, üç, dört. Bu pier de iyi hoş ama mesela bunu buraya yapıyorum ya. Bunu buraya yaptığım zaman bunu daha fazla uzatamıyorum. O yüzden bunu kullanmayacağım. Sevmedim bunu. Bunu daha küçük bir alanda kullanabiliriz. Belki bir balıkçı köyü tarzı bir şey yaparsak orada kullanabiliriz ama burayı kendim yapacağım. Şöyle yapıyorum. Oyunu bir başlattım. Şöyle landscaping modunu alıyorum. Bunu da aynı yüksekliğe getirdim. Yükseltelim. Burayı kendim yapacağım. Şöyle al. Tekrar aldık. Tamam. Şimdi bundan yapacağım. Normal pathway'den yapacağım. Şimdi burada bir tane buraya kadar gelecek. Şöyle bir alan olsun. Buradan böyle gelecek. Eşit mi bunlar? O eşit attık lan. Bir buradan gelecek. Bir buradan gelecek. Karşılıklı birbirine bakacaklar. Bu buradan gelecek. Bu buradan gelecek. Bir tane de şuradan atalım.
Yamuk oldu. Bari bunu yamuk yapma be kardeş. Dediğinizi duyar gibiyim. Bir de buradan gelecek. Şöyle üç tane alan gelecek buradan. Şu kısma da şu kısma şöyle toplu koyacağım. yüzde yüz ve küçük, iyice küçük bir alan olsun. yüzde yirmilik bir alan. Yok, bu hiç istediğim şey değil. Bundan istiyorum. Evet. Şimdi şöyle bir yön verme amaçlı yapacağım bunu. Sonra toparlarız. Şöyle düz gelecek. Şöyle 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 devam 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 devam. Şöyle. Buradan geniş gelecek. O yüzden şurayı biraz daha uzatıyorum. Bir daha buraya geldim. Şuradan şöyle şuraya kadar gelecek. Şimdi rüzgar arkamızdan geliyor şu an kameranın arka tarafından. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Şuraları dolduralım. Şimdi burada şimdi Lighthouse diye mi geçer? Ne diye geçer acaba bu? Deniz fenerimiz yok mu oyunda? Hmm, çok güzel bir soru bu. Deniz feneri yok mu acaba? Deniz feneri yerine şundan <laughs> Aa bak çok güzel he. Bu şu anki sorum. Hiç görmedim bu sefer ben deniz feneri. Buralarda da yok. Neyse bunu bulunca yaparız deniz fenerini. Şöyle bir alanımız var. Şimdi artık burayı düzleştirme vakti. Şöyle düzleştireceğim. Şöyle gelecek. Şöyle gelecek ve burada sıfırlanacak. Hop. Geldi. Tık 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 gir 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 gir. Şimdi buradan gelecek. Şurası sıfır bölgesi olacak. Buraya bir deniz feneri bulsak çok güzel olurdu. Şöyle geldin. Şöyle geldin. Oralar zaten liman görevi göreceği için oralar öyle kalacak. Şöyle buraları bir silelim. Şöyle. Şimdi biraz daha ufaltacağım. Dar bölgeleri yapalım. Şimdi böyle bir liman bölgemiz var. Şurayı şöyle yumuşatırsak, şurayı biraz daha doldururum. Burayı tamamen taşlık bir alanda ama bunu şimdi siz buradayken yapmak istemiyorum. Yani boşuna zaman kaybetmeyelim diye. Dur sakin. Sakin. Şöyle alacağım. Tamam. Şimdi tekrar yumuşatabiliriz. Buraları ben doldururum. Böyle bir alanımız olur. Buraya birkaç gemi de koyarız. Aslında gemi var olmasına var. Ama kocaman var. Yani küçük gemi var mı? Aslında şurada bir tane yat durmuş olabilir. Ufak bulursam da aynı şekilde bunu şey yaparım. Koyarım. Böyle dursun şimdilik. Ne olduğu belli olsun. Sen suyun altında mısın? Evet. Şunu geç. Şöyle.
Dursun. Tamam. Böyle bir görsel olsun. Şurayı dolduracağım ben. Kayıt dışı olarak dolduracağım. Buraya ilk üniversitemizi yaptık. Üniversitede şu anda iki bin sekiz yüz kişi var. Şuraları büyüttük. Sanayiye şu an dokunmadım. Sanayide bir sıkıntı yok. Sanayi sitemiz var ama olsun. Burada diyor ki bizim çöplerimiz alınmıyor. Nerede oğlum o? Aa, otosave geldi. Şu değil mi bizim çöp, çöp yerimiz? Evet. yirmi üç tane araç kullanılıyormuş. Şimdi hiçbir şey diyemeyeceğim. Adamlar var gücüyle çalışıyorlar arkadaş burada. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bu kalsın böyle. Hih, amanın ne oluyor la? İki tane power plant'imiz var. Şurayı full güneş enerjisine çevireceğim yakında bu arada. Neyse dur. Bölümü sonlandırıyorum. Hazır problemlere de baş göstermişken diğer bölüme bir iş çıksın. Şimdi bugün şurayı yaptık. Bu kısımda böyle burayı yakın zamanda ufak tefek şu evlerden yaparız buraya. Hani tarım alanında daha fazla yaşayan insan varmış misali. Burayı dolduracağız. Buraya bir ulaşım aracı yapacağım ve buraya turistleri çekecek olan birkaç şey yaptıktan sonra burayı turistlerle de doldurmuş olacağız. Yakın zaman içerisinde burayı komple sileceğim ve güneş enerjisiyle dolduracağım burayı. Burası bir güneş enerjisi tar- tarlası olacak gibi düşünün. Onun dışında burayı geliştirdik. Şey, şehri biraz daha büyüttük. Üniversitemizi yaptık. Buraya bir liman yaptık. Yat limanı. Buraya daha küçük yapılı binalar yapacağım dememin sebebi o. Yani ufak apartmanlar yapacağım ki bu yat limanını kapatmasın. Aynı zamanda şu alanı, şurayı hiçbir şey yapmayacağız dediğimiz alanı burayı da bir yürüyüş vesaire gibi bir parka çevireceğiz. Yani iki bölge arasında bir şey görevi görecek. Tampon görevi görecek. Onun dışında bir şey yok. Şuraya bir bakalım. Buraya insanlar geliyordu en son. Şu antik kent tarafı bence çok güzel oldu. Ben burayı çok sevdim. Onun dışında okeyiz. Gelirimiz de iyi. Her şey de iyi. Teşekkür ediyorum. İnsanlarımıza, vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Her şey iyi olduğu için. Sizleri öpüyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı ve istiyorsanız da katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum. Ve öpüyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.